Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama gerçekten çok garip bir şekilde devam ediyoruz. En son kamyonetin üstünde mi kalmışım ben abi? Kamyonet oyuna bir girdim. Aa, bunun üstündeyim. Aa, içinde de Allah Allah, içinde adam da yok. Anasını satayım, adam kaçmış mı ne olmuş? Ben bu arabayı en son sürüyor muydum? Ne yapıyordum? Hiç bir fikrim yok arkadaşlar. Hatta bu arabayı biraz sürelim. Hatta bu araba da güzel arabaydı. Seviyordum ben bu arabayı. Değişik böyle güzel araba. Bugün GTA Vice serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında GTA Vice'i çekmeyecektim. Çünkü GTA Vice arkasına müzik ekle falan filan derken hani zamanım aslında var ama hani başka bir video çekeyim dedim. Yani daha basit bir şey çekeyim dedim ama çekeyim dedim sonra. Bundan önce de Bob the Robber'ın yeni videosunu attım. O videoyu izlemeyi izleyebilirsiniz. Bu arada bir dakika arkadaşlar, çok özür diliyorum. Şöyle parlaklar. Aslında iyi yani. Şey olduğu için, hava artık karardığı için. Bu videoda arkadaşlar ne yapacağız diye soracak olursanız, bu videoda arkadaşlar bugün GTA Vice videomuzda biliyorsunuz ki en son GTA Vice videomuzda yarış arabalarını açmış. Yani yarış araba değil de son iki özel arabamızı açmıştık bu galeride. Onlar da arkadaşlar bir tanesi yarış arabasıydı ve o yarış arabasıyla son, yani GTA Vice'in son yarışını ve en büyük yarışını bitireceğiz. Hemen arkadaşlar buradan arabamızı alalım. Hatta buradan arabamızı almayalım abi. Dur dur. İyi oldu ama bindim, indim, bindim. Bu kırmızı renk kaybolmayacak. Hemen gidelim. Şöyle bir şey düşünüyorum. Şunu aşağıdan yarışı seçeceğim ve arabamla atlayıp oraya gideceğim arkadaşlar. Şu an tabi burada yine müzikli izliyorsunuz ama introyu bilmiyorum. Intro müziğini şu an daha hani ben bu videoyu çekerken bulmadım ama videoyu belki hani yüklerken o anda bulurum falan ama bilmiyorum. Ya da introyu mu değiştirsem, introyu da değiştirmeyi pek istemiyorum ama arka farklı bir ses koyarım artık yani, bakarız arkadaşlar. Ama uyuyordu. Neyse o ses uyuyordu. Bulursam iyiydi ama bulamazsam yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Biz bunları bitirdik. 6. yarış A. Lan pardon bir dakika arkadaşlar. Lan ben yanlış sevdeymişim. Pardon. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Çok özür diliyorum. Eyvallah hepinizden çok özür diliyorum. Ben de diyorum ki ulan diyorum ben bu kamyonet üstüne mi bırakmışım en son? Ne oluyor diyorum. Evet arkadaşlar çok özür diliyorum. Lan dedim bir an parama bakınca aklım yerine geldi ya. Neyse. Evet geri geldik ve evet şimdi şöyle bir olay var. Biz 4. yarış, 5. yarışı bitirmiştik. 6. yarış kalmış. Şimdi aradaki farkı görüyorsunuz. Şimdi 5000 dolar, 10.000 dolar ve onu paraya geçtim. Para hani paranın farkı da çok fazla, iki kat ama bakın bu 2.86 milken bu abi 6.1 mil. Abi inanılmaz yani 3 kat falan neredeyse yani. 2 kat, 3 kat, 2.5 kat gibi bir şey yani. Bayağı hani fazla bir mesela. Zaten Vice'de geziyorsunuz. Gerçi seçmedim bundan, seçmeden gidiyoruz abi. Vice'yi zaten geziyorsunuz böyle. Vice'nin bildiğiniz hani bu beta haritası gerçi ama genel olarak Vice'yi geziyorsunuz. Yani bu havalimanları falan kalıyor yani. Havalimanının köşeleri falan mı kalıyor? Geri kalan geziyorsunuz abi. Evet bunu da arkadaşlar parayı verdik ve hemen gidiyoruz. Gerçekten hani güzel bir video olması istiyorum. Yani bu video zaten özel bir video. Hani Ya bu şekilde yarış yapacağımı söylemiştim ve o yine kırmızı spam olmuş, güzel. Kırmızı spam olması güzel, bu rengi seviyorum. Şöyle abi biraz geri gelelim ve hop oba. Şöyle birazcık şey oldu, arabayı yamulttuk mu? Vallahi arabanın önünü yamulttu, neyse. O yarış direkt buradan başlıyor abi. Yarış buradan başlıyor ama yarışa ben direkt girmeyeceğim. Bir iki dakika, bir iki saniye bekleyin abi. 2 saniye siz bir bekleyin. Hemen aslında direkt kendim ama abi çık gir yapacaktım. Neyse şuradan direkt yapayım arkadaşlar. Spreyci bir girelim ama rengi değişecek arabanın. Neyse ben rengini tuttururum. Yani rengi şey yaparız zaten, arabanın anasını da ağlattık yani. Hani bundan sonra illa spreyciye girmem şart oldu. Rengi ne olacak abi? Sarı falan olmasın. Sarı istemiyorum. Yok sarı olmasın abi. Sarı istemiyorum. Kırmızı olsun. Böyle kırmızı siyah daha demek renk güzeldi. Bakalım bu videoda bu adamları tek seferde geçebilecek miyiz? Yani biraz şüpheliyim tabii, bundan zor biraz ama inşallah geçeceğiz arkadaşlar. Mavi beyaz istemiyorum. Kırmızı olabilir mi bak? Kırmızı olsun. 2 saat böyle uğraştırma. Ya senin ya mavi değil abi, kırmızı istiyorum ya. Evet arkadaşlar, rengi buldum. Yani birazcık uğraştırdım ben ama çok değil yani. Hani 20-30 saniye falan ekstradan uğraştım videoyu kesinde. Tamam çok uzamadı. Hatta bir dakika falan işte. Evet hemen gidelim arkadaşlar. Bu arabayı çarpmak istemiyorum ve Vice City'deki o en büyük ve en güçlü en şey yarışımıza başlayalım derken arabanın kapısını kırdık, lanet olsun. Neyse arkadaşlar artık o kadar da uğraşmıyorum artık yani, o kadar da kapımız açık biriktirelim, bir farklılık olsun. Evet. 1, 2, 3 ve başladık. Evet şimdi arkadaşlar Cheetah, Infernus Banshee var yine aynı şekilde yarışta. İkisi kırmızı, biri sarı. Benim rengim de böyle değişik, kırmızı gri böyle güzel. Evet şimdi ulan orada illa beni kaydıracaksınız zaten değil mi? O kaydırma yapmazsanız içiniz rahat edemiyor sizin. Yani içiniz rahat edemiyor. Şöyle bir kaymamız lazım. Evet onlar oradan geçmek için zaman kaybedecek. Ben basayım abi gaza. Kapım olmadan geçeceğim lan sizi yarış arabamla. Evet arkadaşlar basıyoruz. Basıyoruz abi. Bas abi bas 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 bas. Smoky Hot yazıyor. Evet. Şimdi bakalım neler olacak bu yarış arabasıyla, bu son yarış yapmak istiyordum. Ve şu anda yapıyoruz. Evet. Allah dur dur dur. Aman aman. Aa işte o salaklığı yaptık. Şimdi millet beni geçecek anasını satayım. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Gördüm onları. Kaç ya. Aa, bas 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 bas. Abi geliyorlar mı? Vallahi. Ah orada zaman kaybetmedik. Ah orada zaman kaybetmedik. Çok güzeldi. Oba uçtuk mu uçtuk vallahi. Bas abi bas abi bas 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 bas. Of arabanın sesine kurban. Arkadaşlar adamlar arkadan geliyor yani. O kadar da rahat davranmak istemiyorum. Çünkü geliyorlar, gördüm yani. Adamlar köprüden geçip geliyordu yani. Tamam ulan çarpmasaydık iyiydi. Geliyorlar mı? Şu an gözükmüyorlar. Şu an daha da gözükmüyorlar. Şöyle bir girelim abi. Bu bayağı uzun bir yarış yani, ciddi anlamda bu çok uzun bir yarış. Çünkü hani git git bitmiyor. Hani Vice City sonuçta. Vice City hani tam Vice City o kadar büyük bir şey değil ama hani abi sonuçta dolaşmak da hani bir de etrafını dolaşmak. Yani bir uçtan bu uça gitmekten bahsetmiyoruz. Bildiğiniz içini falan dolaşıyoruz, etrafını falan. O yüzden uzun sürüyor bu yarış. 6 mil zaten.
Bayağı uzun o yüzden. Şimdi buradan sola mı? Sola döneceğiz. Aynen şöyle bir dönelim. Ya arabaya bir koymuşum. Abi arabaya bir koydum. Araba toparlayamadı lan. Allah vallahi. Benim Allah arabaya bir şey olmadı. Yalnız benim arabaya da olacak dumanlar çıkıyor. O hoş değil. O hoş değil. Bu adamlar geride kaldı. Bas abi. Biz hiç arkamıza bakmayalım hatta. Bas abi. Biz yolumuza bakalım. Onlar gelirse gelir, gelmezse umurumda değil zaten. Gelmesinler de zaten. Hop ay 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 yavaş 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 hop şöyle bir sağlamasına dön araba dön araba dön araba. Tamam. Güzel. Şu anda gayet iyiyiz. Şöyle bir sağlayalım yine. Ah ulan Sabre'ye de çarptık. Vallahi aha solda da bir park edilmiş Sabre vardı. Aslında var ya bu yarışı Sabre'yle de yarışmak güzel olur ama ya tabii bu araba daha hızlı olduğu için Sabre bu arada hala bu salaklar yok. 2 dakika olmuş yarışın başlamasından bu yana. Çok da olmamış yani. 3. 4. dakikalarda biz bu yarışı bitiririz gibime geliyor. Ulan o kadar frene basıp. Aa bir dakika bir dakika arabam yanıyor. Arabam. Olmaz, arabam yanıyor. Hayır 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 arabam. Oğlum bir dakika lan, arabamın yanmaması lazım lan. Size bir şey söyleyeyim mi? Arabam yanarsa GG'yiz yani. Yani araba bulacağız da bir de hızlı araba bulacağız da Allah çarpma amınam ya. Abi bas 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 kaç kaç, o adamlar gelecek şimdi bak. Zaman kaybettiriyorsun abi, şöyle bir fren yaparak arabam yanıyor da o yüzden birazcık çarpma. Arabanın da frenleri var. Bu GTA var. Lan buradan araba çıkıyor muydu lan? Sizin ne işiniz var burada? Millet araba, millete bak ya. Oğlum buradan adamlar geliyorlar gerçi ya, doğru hatırladım şimdi, geldiklerini hatırladım doğru. Oradan çıkıyorlardı, biz girdiğimizde çıkıyorlardı ama onlar. Orada spamlanıyordu çakallar. Abi yalnız benim lan oğlum binada önümden niye çıkıyorsunuz lan? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Abi bak araban yanarsa küfür ederim. Bak ciddiyim, küfür ederim yani. Hiç hoş olmaz yani o küfür etmemde. Yapmayın gözünü seveyim ya. Şu anda korkudan hızlı süremiyorum yani. Yapmayın etmeyin bunu bana. Tamam. Şöyle bir el freni. Abi frene bastım vallahi korkudan. El freninde kayacaktım da. Şimdi kayarken bir yere toslarız. Tamam gayet iyiyiz. Tamam. Hala adamlar arkamızda yok. Arkadaşlar bu yarışı ben vallahi var tek de bitirirsem helal olsun bana. Abi frene dönelim. Ne olur ne olmaz. Çok vurdum arabayı ya. Arabayı çok vurduk. Şurada bir el freni çakarım ama. Şurada bir el freni çakalım. Tamam. Benim o varış noktasını geri dönmem lazım. Abi bas gaza. Tamam tamam tamam. Hala gelen yok. Hala gelen giden vesaire yok. Ben biraz şöyle ortadan gideyim ki. Ay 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 ay. Sağa dönecekmişiz. Buradan sağa dön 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 dön. Lan buralara girdiğimiz hiç güzel olmadı ya. Buraları hiç sevmiyorum. Burada tam böyle arabayı bir yere vuracağız, patlatacağız gibi hissediyorum. Tamam. Fren fren fren. Fren abi. Fren bas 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 bas. Tamam yine fren çakalım. Şöyle bir sol sağ.
Tamam dümdüz gidiyoruz abi. Dümdüz, hiç şaşırmayalım. Tamam buradan sağa. Arkadaşlar valla bu yarışı var ya, yani bu şekilde yaparsak bize helal olsun. Çünkü araba yanıyor abi. Araba yani böyle şu an bir yere vurursam herhalde patlayacak ya. Gerçekten ondan korkuyorum. Ya olay şu. Araba değiştiririz ama. Gerçi araba değiştir. Oğlum mal mısın? Niye öyle? Lan oğlum lan senin gibi jipin var, Allah bin belasını versin. Köpek seni, yürü git lan. Adiye bak ya, beni patlatacak ya. Benim bir kafamı mı karıştırmıyor? Oğlum siz sabote mi etmeye çalışıyorsunuz lan? Bunlar rakiplerin arkadaşı falan mı ya? Allah Allah. Şöyle soldan. Bas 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 bas. Her yerde Land Rover çakmaları var ya. Bas bas. Normalde araba istesem bulamam ya. O araba nadir çünkü. Manyaklara bak. Bir de manyak süren çıktı ya. Vallahi nasıl bir şansın varmış arkadaş. Hep benim istemediğim şeyler bulur derken arkadaşlar ama abi lan bir an dedim var ya o kadar o ban şeyi var ya rakip sandım ve arkadaşlar işte bu be. İşte bu ve you have won 4000 dolar kazandım diyor. 4000 dolar mı? Ben 10.000 dolar lan 10.000 dolar değil miydi? Aha arabam dönüyor. Oh yeah. Arabayı da yaktık ama arkadaşlar yarışta kazandık. Neyse paranın önemi yok. Birinci mi bitirdim? Birinci bitirdim arkadaşlar. Evet, bu videoda böyle oldu. Artık bu gerçi bu videoda şu an ne yaparız? Ben bu videoyu buna güvenerek açtım ama bitti bu yarışta. 10 dakika olmuş gerçi lan. 10 dakikayı biz yine doldurmuşuz yani. Bitirsem de bir şey olmaz. Evet abi gördüğünüz gibi tüm yarışları birinci bir şekilde bitirdik. Gayet güzeldi ama olay şu. Neden bana 10.000 dolar vermedi ya? 10.000 dolar yazıyor. Acaba daha mı hızlı bitirmem gerekiyor? Ama ondan olabilir evet abi. Şimdi ne yapalım abi? Bu arada GTA Vice yüzünden şöyle videolar da yapmayı düşünüyorum. Mesela 5 yıldızdan kaçış ve 6 yıldızdan kaçış gibi videolar yapmayı düşünüyorum. 4 yıldızdan kaçış yapar mıyım? Yapmam çünkü ya 4 SWAT'lar geliyor, o kadar zorlamayabiliyor ya. 5 ve 6 için yapmayı düşünüyorum. 5 yıldız FBI, 6 yıldız askerler falan geliyor. Onun için yapmayı düşünüyorum. İlk 5 sonra 6'ını yaparım. Evet ne yapalım abi? O zaman videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu video çünkü bu hani bu video bu yarışın özellikle çektiğim. Videoyu bitirelim. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala severseniz abone olmayı unutmayın. Güzel bir şekilde yarışımızı yapıp birinci olduk. Kendinize iyi bakın ve bay bay.